Merhaba arkadaşlar. Size bir e, modu gösterecektim. Evet, e, Rei's Mini Map modu. Burada yabancı sitelerde var arkadaşlar. bir nokta dört nokta yedi bir nokta dört nokta yedi indireceğiz arkadaşlar biz. bir nokta dört nokta yedi. Buradan A D P, A D P L'den lütfen ekleneceğini bekleyelim. Ama var. O kadar uğraşmışlar modu yaparken. Paralarını kazansınlar. beş dolar, üç dolar, neyse artık. Bunu kazansınlar. Sabit diske kaydet. Tamam. Kaydet. Hadi. Windows yedi kullanıcıları direkt benim yaptığım gibi başlat açıp yüzde işareti, işareti app data gene yüzde işaretiyle enter'a basabilirler. Buradan nokta Minecraft'ı bulmaları gerekiyor. Bin'den Minecraft jar'ı görmeleri gerekiyor. Ben zaten mod yüklediğimde siz orada göremezsiniz. Diğerinden göstereceğim. Burada ee, bakalım meta in yazmalı bir tane klasörde. Bakalım bir bakalım meta in. Evet arkadaşlar, böyle bir klasör gördüğünüzde ee, bunu silin. Silin. Sildikten sonra bunların hepsini buraya atın. Tamam değil. Modunuz olmuştur artık arkadaşlar. Oyuna girmeniz yeterlidir. Ee, bu, bu mod işe yarar. Kaybolmanızı engeller. Tepede küçük bir harita gösterir. Çevreyi gösterir size. Yardımcı olabildiysem ne iyi. Ben Doktor Van arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Mahmut'um yani. Görüşmek üzere.